Evet arkadaşlar, hepinize günaydınlar, merhabalar diliyorum. Saygılar, sevgiler hep sizlerle olsun. Gününüz her daim aydın olsun. Biz saat 6.30-7 civarında yine kalktık. Hayvanlarımızı yemlemeye başlayacağız. Geldik, ahırımızı açtık. Merhaba, merhaba, merhaba. Gördüğünüz gibi ses halen gelmeye devam ediyor Karayel. Şimdi hayvanlarımızı bir kontrol edelim. Açılmış olan var mı? Bağını kırmış olan var mı? Danalar? Me? Ne yapıyorsunuz lan? Görünüyor mu? Emine? Şimdi bugün artık videolarımızı bir günü komple alacak şekilde çekeceğim. O yüzden uzun da olabilir. Uzun olmaması için dikkat etmeye çalışacağım. İlk kez deneme yapacağım. Erkenden akşama kadar, yani 12 saat boyunca gündüz ne yaşadıysak onu özet olarak atmaya çalışacağım. Bana kolay gelsin, size de kolay gelsin. Gel. Gel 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 gel. Günaydın, günaydın, merhaba. Boncuğa bir selam. Şöyle kazanımız diğer evde kalmış, onu getirmeye gittik. Etrafımız, karımız da zaten eridi. Kars'ta var ama bizim burası oradan daha düşük olduğundan dolayı coğrafi konum olarak o yüzden karımız şu anda eridi. Hava da güzel. Bulutlu ama güzel, kar da yağabilir. Gel. Karayelin yerine bağladık. İneğimize kendi danasını bıraktık. Haydi, haydi, haydi. Tabi yine bağlı ayağıyla. Boynuzundan bağlı. Geleyim, geleyim. Diğerlerini saldım, bir bu kaldı. Ondan sonra sıra sizde. Sütlerimizi doldurduk. Şimdi danalarımızı emcükleteceğiz. Okula mı gidiyorsunuz Altan? Muhammed Taha? İyi. Muzunu niye sallıyorsun? Ha? Para mı yok? Pere?
Aynen.
Pere yok. Pere vardır. Pere tenne. Size pere bugün yok. Bugün hava güzel. İneklerimi dışarıda yemleyeceğim yine. Bugün ağalımızın diğer tarafında değil de orasını çamur etmişler. Burada değil. Yan tarafında verdik.
Şimdi keçilerimizi yemleyelim. Keçi keçi be. Keçi keçi be. Be. Gel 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 gel. Ne yapıyorsun lan? Lan torba burada lan. Sende vereceğim, gel. Yiyinde nedir? Nedir kardeş? Beni mi takip ediyorsun? Gel. Birazdan suyumuzu da getireceğim. Afiyet olsun. Yiyin de ne bakırsınız? Yeminiz yok. Yeme zam gelmiş. Yem olmuş 250 lira. Un olmuş 400 lira. Yem yok. Maalesef. Kusura bakmayın. Biz de yağda yemirik. Karayel. Karayel ağaca dolanmış. Gel. Gelsene lan. Gel. Gel. Heh. Vicdansız sal bu halimi. Merhabalar. Evet arkadaşlar. Bugün çok çetin geçiyor. Bugün Kars'a geldik. Abime ev taşıması için yardım edecek. O da borana tutulduk. Abu borana. Kars'a gördüğünüz gibi lapa lapa kar yağır. Hele daha saat kaç? Saat 11:15 geçiyor. Bize kolay gelsin. Devam ediyoruz günümüze. Hazır mıyız? Gördüğünüz gibi halen devam ediyor boran. Yolumuz çok uzun. Çok uzun, çok.
<coughs> Yaşasın Kars! Yaşasın Serhat kentimiz! Eşeğe töküm. Ev taşıyoruz. Kar yağmaya devam ediyor. Kar yağıyor, hava gürülüyor. Her taraf her tarafta. Taşınmak da böyle bir şey işte. Düzenli müzenli iş yok. Taşınırıq da o bir evden bu bir eve gelir yani. Bir şeyimiz mi var? Hani Aziz'im nerede? Aziz! Aziz mışkı ne? Bu da yeni evimiz. Arada 100 metre var. Oradan buraya gelirik. Elimizde getirik. He? Bu da de çavane serko. Eynem hiç kimse. Bu da abim. Tanıştırayım. İlk defa görüyorsunuz. Gurbetten geldi. Kendisi. İsmi Erkan. Soğuk demirci, demiri büken adam. <laughs> Yok ya, YouTube kanalım var da ben YouTube'a atıram ya. Senin haberin yoktu mu? Kar iyice, kar iyice bastırdı ama.
Ne güzel yağar, gördün mü?
Görürüm, çok güzel yağar. Hep ayıbınızı faş eləyəcəm. Bütün dünya sizi izleyecek. Hepiniz de. He. Ho, ho, ho. Oo, merhabalar. <laughs> Merhabalar.
He, o
Evimizi taşıdık. Şimdi tren istasyonuna gidiyoruz. Bu yan taraftan gel hayatım, oradan geçemezsin. İlçemize trenle gideceğiz. Kar yağdı baya. Baya bir soğuk. Eskiler değil. Tabii bugün akşam hayvanlarını ihale babama kaldı. Bugün anamla babam yemleyecek. Çocuklar da evde. Biz hanımla tek gelmiştik. Hızır Ali'yi kreşe bıraktık. Haberiniz olsun. <laughs> Kokkanlar kreşe. Bu da vincimiz. Tren istasyonu, vagonları değiştirmek. Ondan ona aktarmak için kullanıyoruz. Kullanıyorlar. Daha doğrusu biz kullanmıyoruz yani, kullanırlar.
Bu da Kurtuluş Savaşı döneminden kalan eski trenlerimiz. Tren garımızda. Mustafa Kemal Atatürk'ü Kazım Karabekir'i getiren tren. Bayağı büyük. 5501 011. Hatta bir içine de girelim. Buhar kazanı. Burası da kömür yakıt yeri. Odun modun kömür yığırlarmış. Bana şöyle bu kollar. Amblemini de gösterelim. Kars karımız. Bu da ilçemize gidecek trenimiz hareket ısınmak için başlamışlar bak. Diğer tarafta tuğla fabrikalarımız. Burada biletimi alalım. Uçsun susam ateşe olur. Şimdi trenimize binelim efendim. Aho aho aho. Yan taraf da dolu. Şimdi hanımı bulalım.
Arka tarafa gidersen
Seninle dert yananlara ver bari, yeter daha.
Evet arkadaşlar. Trenden indik, eve gidiyoruz. Bugünümüzü tamamladık. İnşallah akşama videoyu belki birleştirip atabiliriz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.